Merhaba, bugün sizlerle geleceğin enerjisi olan yeşil enerji kaynaklarını konuşacağız. Peki, yeşil enerji nedir ve neden bu kadar önemlidir? Yeşil enerji, çevreye zarar vermeyen, yenilenebilir kaynaklardan elde edilen enerji türüdür. Fosil yakıtların aksine, doğaya karbon salınımı yapmaz ve iklim değişikliğini hızlandırmaz. İşte bu yüzden yeşil enerji, temiz bir gelecek için vazgeçilmezdir. İlk olarak güneş enerjisiyle başlayalım. Güneş panelleri sayesinde güneş ışığı doğrudan elektriğe dönüştürülür. Üstelik güneş her gün doğduğu sürece bu enerji sonsuzdur. Evlerde, fabrikalarda, hatta cep telefonu şarj aletlerinde bile kullanılıyor. Bir diğer kaynak ise rüzgar enerjisi. Dev rüzgar türbinleri, rüzgarın kinetik enerjisini elektrik enerjisine çevirir. Özellikle rüzgarlı bölgelerde. Bu yöntem oldukça verimlidir ve doğaya hiçbir zarar vermez. Üçüncü sırada hidroelektrik enerji var. Barajlarda toplanan su, türbinleri döndürerek elektrik üretir. Bu yöntem yıllardır kullanılıyor ve oldukça güçlü bir enerji kaynağı. Jeotermal enerji ise yer kabuğunun derinliklerinden gelen sıcak su ve buharla elde edilir. Özellikle volkanik bölgelerde çok etkilidir ve ısınma sistemlerinden enerji santrallerine kadar geniş bir kullanım alanı vardır. Son olarak biyokütle enerjisi var. Organik atıklar yani odun, tarım kalıntıları veya hayvansal atıklar yakılarak enerjiye dönüştürülür. Bu sayede hem atıklar değerlendirilir, hem de çevreye zarar vermeyen enerji elde edilir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.